Merhaba Aydın, hoş bulduk.
E, ne diyorsun?
İyi yayınlar.
Ne, ne diyorsun e, bu akşam oynanacak maçla ilgili?
Aydın, bir beraberlik bekliyorum açıkçası ben. Ee, şimdi e, iki takım da geçen sezon aslında sürpriz başarılar elde etti. Yani Chelsea'nin Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmasını kimse beklemiyordu. Ee, büyük bir başarı elde ettiler. Bununla birlikte Villarreal'de yani ligde kötü gidiyordu. Sezon boyunca boyunca iyi futbol ortaya koyamadılar. İstikrarsız bir görüntüleri vardı ve onlar da geldiler Avrupa Ligi'ni aldılar. Ee, gerçekten beklenmeyen iki tane neticeydi bu. Ee, bizler adına da beklenmeyen e, iki neticeydi bu. Şimdi bu iki takım Süper Kupa'da karşı karşıya gelecek. Chelsea Lukaku'yu aldı ama e, maça yetişmeyecek Lukaku. E, Villarreal'e baktığımızda ise Villarreal'de transfer Aydın göremiyoruz çok fazla. Çünkü Messi'nin de ayrılmasına neden olan e, La Liga'nın limitleri e, Villarreal'de çok zorladı. E, takımı büyük ölçüde korudular. Takviye yapamadılar. Tamam, oyuncu kaybetmediler belki ama takviye de yapamadılar. Hocayı da e, elde tuttular. Unai Emery devam ediyor Villarreal'de. Biliyorsun Unai Emery, Emery böyle finallerin adamıdır. Böyle finallerin hocasıdır. E, rakip kim olursa olsun böyle finallerde çok iyi futbol oynatır. Çok dirençli futbol oynatır. Evet, Chelsea Villarreal'den daha iyi takım. Kadro bazlı baktığımızda oyun oyun gücüne baktığımızda çok daha iyi bir takım Chelsea. Ama Villarreal'in başında böyle maçları iyi oynayan bir teknik adam var. Ben Aydın maçın normal süresinin beraber bitmesini bekliyorum. Kafamda bir birlik bir skor var açıkçası. Bir beraberlik e, Süper Kupa'da bence çıkacak gibi gözüküyor. Ben e, iki tarafında e, maçı kazanacak seviyede şu anda olduğunu düşünmüyorum. Hazır olduklarını düşünmüyorum açıkçası.